Mutlu geceler efendim. A Spor ve Aspor Radyo ortak yayınında son sayfayla karşınızdayız. Yaklaşık bir saat boyunca gündemin öne çıkan spor haberlerini sizlerle paylaşacağız. Kıymetli konuklarımız olacak, bağlantılarımız olacak. Bir konuğumuz da stüdyomuzda Mehmet Emin Uluç bizlerle birlikte bu akşam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyoyu özlemişsiniz. <laughs>
Özlemişim galiba, evet.
Peki, e, sıcağı sıcağına aslında bugünkü haberinizle başlayalım istiyoruz Mehmet Emin Uluç. Aynı zamanda izleyenlerimize de hatırlatalım. Son sayfa etiketiyle bizlere soru ve görüşlerinizi yollayabilirsiniz. Onları da cevaplandırmaya çalışacağız. E, Fenerbahçe taraftarlarının özellikle artık e, merakları bayağı zirveye doğru tırmanıyor. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olacak? Erol Bulut ismi çok ön plandaydı ama artık geri planda.
Evet.
Çünkü Hırvat teknik adam Bjelica ile Fenerbahçe e, iyice artık sıkılaştırdı mı görüşme?
Söz kesti diyelim. Söz kesti diyelim. Yani e, görüşmeler yapıldı. E, Bjelica cephesinden, Fenerbahçe cephesinden bir resmi açıklama gelmedi zaten. Bjelica cephesinden bir açıklama geldi. E, ilk olarak çarşamba günü resmi temas kurduk. Yani şimdi çarşamba günü ilk temasımız çarşamba günü oldu demiyor. Resmi temas. Oradaki nüans resmi ifadesinde saklı. Ee, Fenerbahçe uzun zamandır e, malum biliyorsunuz daha Ersun Hoca gönderilmeden önce hoca arayışına girmiş bir kulüpten bahsediyoruz. Her ne kadar yönetim bunun dile getirilmesinden haz etmese de gerçek bu. Ve e, birçok insan belki de Trabzon'daki kupa maçından hemen sonra Fenerbahçe'nin bir hoca açıklamasını bekliyordu.
Evet.
E, o dönemde Semih Bey'in açıklamaları Türkiye'yi, Türkiye gerçeklerini, Fenerbahçe'nin değerlerini iyi bilen bir teknik adam ifadesi kullanınca insanların aklına belli isimler geldi. Kimdir bunlar? İşte Christoph Daum, Lucescu, Erol Bulut gibi. Aykut Kocaman Konyaspor'dan ayrılmıştı. İsmail Kartal bu dönemde Rizespor'dan ayrıldı. Dolayısıyla onların da acabaları konuşuldu ama her iki hocanın da Aykut Kocaman ve İsmail Kartal'ın Fenerbahçe göreve çağırdığında biz gelmiyoruz deme lüksü yok ama biliyoruz ki şu anda yönetimin böyle bir planlaması da yok. Erol Hoca bu kadar ön plana çıkmasındaki sebep Fenerbahçeli olması, Fenerbahçe futbolculuk, e, futbolcu olarak Fenerbahçe'ye hizmet etmesi, Fenerbahçe şampiyonluk yaşaması.
Malatya ile başlayan teknik direktörlük kariyerinde Alanya'da yine iyi işler yapmaya devam etmesi, ekonomik şartlar, Erol Hoca'nın ismi üzerinde yoğunlaşıldı. Alanya Başkanı'nın o dönemde yaptığı açıklama, e, teklif gelirse sıcak bakıyoruz şeklinde. Dolayısıyla bir e, Erol Bulut yaklaşımı oldu. Burada tabii Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıların da çok büyük etkisi var. Yani Fenerbahçe'nin bir teknik direktöre verecek parası var mı? Fenerbahçe'nin bir teknik direktör aldığında o teknik direktörün talep ettiği e, transferleri yapacak bütçesi var mı? Vesaire vesaire ve e, burada etken ne oldu? Sayın Başkan Ali Bey e, ısrarla yabancı hoca. Ve e, Bjelica ismi gündeme geldi. Farklı isimler konuşuldu. Mesela e, en çok ön plana çıkan, bu görüşmelerin en yoğun olduğu isimlerden bir tanesi Blanche. E, ama e, kabul etmedi Fransız. E, velhasıl Bjelica ile şu anda prensip anlaşması sağlanmış durumda. E, iki taraf da resmi olarak bir açıklama yapmaktan e, kaçınsalar da yıllık bir buçuk milyon euro üzerinden, e, hatta iki yıllık bir sözleşme üzerinden konuşulduğunu öğrenmiş durumdayız. Bu saatten sonra olmama ihtimali çok düşük görünüyor. Ancak e, hoca buraya gelir, e, kendisine söylenenlerin karşılığını bulamazsa bir geri adım atabilir mi? Bu mümkün.
O zaman şunu sorayım Mehmet Emin Uluç. Şimdi e, hocayla son anda bir anlaşmazlık çıkmazsa eğer, e, ki çıkması sürpriz olur herhalde hepimiz için.
Hı hı.
E, hoca Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olacak gibi ama o zaman e, hep açıklamalar akla geliyor.
Evet.
Türkiye'yi, ligi, Fenerbahçe'yi e, tanıyan bir hocayla anlaşmayı planlıyoruz. Böyle bir isim mi? Değil.
Değil tabii ki. Değil. Yani şu var. E,
Yani neden Bjelica?
yani neden Bjelica? E, genç oyuncularla çalışmayı seven bir isim. E, önemli başarılar elde etmiş. Dar imkanlarla ama tabii o başarılar bulunduğu kulvarda önemli başarılar elde etmiş e, bir isim. Ekonomik şartlar olarak yönetimi çok zorlamayacak bir hoca. E, geleceği parlak görünüyor. Yani sinyaller olumlu yönde. Ama e, dün sevgili Kerem'le bir telefon bağlantısı yaptık. Orada da aynı şeyi söyledim. Doğru adam mı diye sordu. Doğru adam mı diye bir soru olmaz. Şu anlamda olmaz. E, içinde bulunduğumuz şartlardan dolayı. Bakın Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de yaşarken e, taraftarlara e, sunulan, e, vaat edilen şeyler var. Ve bu beklentileri çok yükseğe çekiyor. Fatih Terim gibi teknik direktör normal şartlarda dünyanın X bir ülkesinde X bir kulübünde Fatih Terim gibi bir adam olsa, kulüple Fatih Hoca'nın yaşadığı başarıları yaşasa heykeli dikilir. Ne bileyim onursal başkanlık falan verilir. Bir şey olur yani. Ya biz Fatih Terim gelsin mi gitsin mi kalsın mı bir daha gelsin bunları tartıştık bu ülkede. Dolayısıyla Fatih Terim'in hocalığının tartıştığı bir ülkede Del Bosque'nin Del Bosque'nin hoca değil denildiği bir ülkede yaşıyoruz biz. Şenol Güneş'in dünya üçüncülüğüne burun kıvrılan bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden Bjelica doğru adam. Bjelica'nın doğru adam olabilmesi için gelip bu takıma Fenerbahçe camiasının alıştığı futbolu oynatması gerek. İlk etapta bismillah. Ondan sonra da başarılı olması gerek. Başarı ne? Türkiye kriterlerine şampiyonluk. Çünkü ikinci olduğunuz zaman beceremedin deyip kovarlar seni. Maalesef durum bu. Çok garip bir şekilde mesela bu sezon belki de bir daha hiç göremeyeceğimiz kadar çok takımı şampiyonluk yarışı içinde gördük biz. Ama bu takımlardan bir tanesi şampiyon olacak. Sorsan herkes ben şampiyon olacağım diyor. Ya elbette hedefi bu şekilde koyarsın ama sezonu şampiyon bitiremeyince kötü olduğu anlamına gelmiyor. Yani bizdeki beklentiler başka, gerçekler bambaşka. Dolayısıyla e, Bjelica e, futbol algısı olarak, e, sahaya sürdüğü oyuncu grubu olarak, oyunculara e, sergilettiği performans olarak çok önemli işler yaptı. Bunu e, nasıl önemli işler yaptı diyoruz? E, Dinamo Fenerbahçe eşleşmesinde Fenerbahçe futbol dersi verdi. O maç e, dört değil on olurdu belki de. O kadar domine edilmiş bir oyun vardı. Yani o futbolcu grubuyla bu oyunu oynatabilen bir hoca daha iyi futbolcularla, daha doğru bir takımla daha çok şey yapabilir. Peki Fenerbahçe'nin elinde böyle bir oyuncu grubu var mı? Hayır, yok.
Evet.
Yok. Şimdi sağ bekinizde Isla oynuyor. Isla'ya bakıyorsunuz kağıt üstünde Şili milli takım oyuncusu. Adı River Plate'de anılıyor. Yine Güney Amerika'dan Şili dahil olmak üzere, kendi ülkesi dahil olmak üzere başka takımlardan da teklifler alıyor. Ee, yine sağ bek olarak aldığınız ama sağ açıkta izlemek durumunda kaldınız ki bu sezon sol bek olarak e, performans gösteren Nabil Dirar milli takım oyuncusu. Çok kıymetli bir oyuncu. Peki beklentileri karşılayabildi mi? Hayır, karşılayamadı. Stoperlerinize bakıyorsunuz. Sağ bekten devşirme Sadık ki düne kadar burun kıvrılıyordu. Oynamaya başlayınca neden Sadık yedeklendi ki talihsiz bir sakatlık yaşadı. Ee, İnşallah o da sağlığına bir an önce kavuşup e, dönecek.
İnşallah.
Ama e, Zanka diyorsunuz. E, Adil Rami gibi bir adam geldi. Görmedik.
Olmadı gitti.
Gitti. Yani kadro olarak baktığınız zaman her şey soru işareti.
Kruse dediniz. Kruse öyle oynuyor, böyle oynuyor. Peki hangi Kruse oynuyor? Kruse'yi Fenerbahçe'ye getiren performansının arkasında Bundesliga'nın en çok koşan beş oyuncusundan üç tanesi Kruse'nin arkasında oynarken Kruse o futbolu oynadı. E şimdi siz Kruse'yi oynatıyorsunuz, arkasında Gustavo ve Emre Belözoğlu oynatıyorsunuz. Herkes Gustavo'nun anormal bir oy, e, anormal büyük bir oyuncu olduğunu, inanılmaz şeyler yaptığını anlatıyor. Evet, ben Gustavo'nun iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama Gustavo'nun Fenerbahçe'deki performansı beni tatmin etmiyor. Ya Gustavo bunu kendisi söylüyor. Ben diyor e, en az Brezilyalı gibi oynayan Brezilyalıyım. Ama Fenerbahçe'nin ihtiyacı değil ki. Ben mesela Fenerbahçe'de aynı mevkide Appiah'ı tercih ederim. Marco Aurelio, Mehmet ki e, büyük ihtimalle Bjelica olsun olmasın e, teknik heyette yer alacak bir isimden bahsediyoruz.
Yer alacak.